Arkadaşlar alakasız yerleri yakıyorlar ya, hiç alakası yok. Oraya o sıçramadı. Tamam mı? Oraya sıçramadı.
Yok, yok, sıçrayamaz
Oraya insanlar şu an içinde yakıyorlar. Bak ağaçların içinde yakıyorlar. Gördün mü orayı? Bak aşağıya bak. Orayı yakıyor. Bak ileriye bak şimdi, birazdan orada yanacak. Hiç alakasız. Alevler şurada. Bak al burayı yaktılar. İçerideler. Ormanın içindeler, yakıyorlar. Hiç bu orman yangını öyle cart cürt olmadı yani. Kanyonun bu tarafına sıçradı. Bakın şuradan görüyorsunuz. Kanyonun bu tarafına sıçramadı. Orada insanlar var. Buyurun yaktılar. Görüyor musun içeriği? Oraya hiçbir şey sıçramadı. Hiçbir şey. Daha çünkü ateş şu tarafta.
Aşağısı yanacak çünkü orada adam.
Bak şimdi bekleyin. Birazdan şurada da yanacak. Bekleyin şimdi göreceksiniz, orada da yanacak. Rüzgar aşağıdan yukarıya. Şimdi de yön değiştirdi ama.
Rüzgar yön değiştirdi.
Şimdi bize doğru esiyor. Neresi yandı? Evet bak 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 bak, verdi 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 verdi.
Bak, bak, aha, vallahi verdi, bak.
Oraya hiçbir şey sıçramadı bak.
Direğin yanında demin dediğimiz yeri yaktı işte.
Şimdi yaktılar. İşte yaktılar. Oraya daha ateş gelmedi çünkü. Hiç alakasız. Bak birazdan bekleyin. Diğer tarafta bir yer daha yanacak. Bekleyin göreceksiniz.
Elektrik hattının olduğu yerleri takip ediyor.
Göreceksiniz.
Yol varsa yolu takip ediyor.
Var tabii, yol var işte bak. Yol var zaten bak, birazdan göreceksiniz orayı yakacaklar. Neresi?
Aa bizim bahçenin
Orayı da yaktılar. Buyurun otoban orası. Otobanın orayı da yaktılar şimdi aşağıda.
Abi buraya yandı, şaşırttı, buraya vuracak. Bakın görün. Bak buraya çok
Ayrı ayrı yerlerden yakıyorlar.
O otoban olduğu yer orası. Eskiden de yandı orası, hatırlıyor musun?
Ayrı ayrı yerlerde yakıyorlar.
Şimdi farklı yerlerde yakıyorlar, yakıyorlar. Sonra orman yangını büyümüş gibi olacak.
O bir direğin ortası bak.
Neresi? Gördüm, gördüm. Yukarıdaki direğin orayı da yakıyorlar şu an.
5-6 kişi onlar.
İşte şu an şurası yanacak.
Fazla.
Çünkü alevler burada, hiçbiri oraya kadar yetişmez. Ne kozalak oraya sıçrar ne bilmem ne. Buyurun yanıyor şu an, yakıyorlar. Birazdan ileriye bak, ileri bak. Bir sonrakini de yakacaklar şimdi. Bekleyin görün.
Ne o?
Ne o?
Hortum su dolduruyorum ya.
Gördünüz mü? Bak orası da yanıyor işte. Bak bir bak şimdi şu iki direk arasına bak. O iki direk arasında birazdan yanacak, hiç alakasız bir ateş. Oraya kadar hiçbir şey sıçramadı.
Tamam aç Uğur. Geldi.
Bilerek isteyerek yakıyorlar.
500 metreden fazla.